5. Doğru mu?
20 lira
20 lira 10 590 şu an 3590 lira diyeyim abi. 3500 saydım abi. 90 lira diyeyim. Erkan abi bir onda aldı diye 3600 liraya satıyorum. Sat.
Bak yüzde aşağıdan gel.
100 de Efkan abiden geldi. 3700. Allah herkesin de kesesine bereket versin. Herkese çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu grubu verdim Şaban abi. Sen de ayrını gör abi.
Şaban abi aynı kutuya koy.
Bilmiyorum. Şimdi bir şey desem yalan olur. Laurların 150 geldi, 200 geldi. Beyazlara fiyat var mı? Ne? Abi 200, ben bunlara çekiliş attım, yine çıktığında sorarız. 210'u 220'si geldi abi.
En başı çektin mi?
Çektim.
Beyler şöyle şunu da söyleyeyim.
Durdur bir daha sen. Durdur bir daha çek. Durdur.
Arkadaşlar yine abilerimiz, kardeşlerimiz bu grubu göndermiş. Aralarında çok güzel kuşlar da var. Onu da söyleyeyim. Hatta şöyle yani bugün belki satsaydı daha iyi paraları da verebilirdi.
Cümleten Selamün Aleyküm arkadaşlar. Yıldırım Sinande'de Güvercin Sevenler Derneği'ndeyiz.
Paralar falan var. Şöyle göstereyim abi. Topaç gibi kuşlar. Sağ olsun yine bunları da 475'teyim. 485'teyim abi.
50 benden al.
50 başkandan geldi. 625'teyim. 20 orandan 645 lira. 20 Sinan abiden 665. 20 Mustafa abiden 685'teyim. 20 Şaban abiden 705, 50 yine 795 lira. 795, 110 lira değil. Abi yine 10 geldi abimizden, 120, 10, 10 geldi abimizden, 130 lira değil. Çok da uzatmayacağım, onu da söyleyeyim. Yine kuşumuz var. Şu an 130 lira değil. 130 lira değil. Abi peki sizlere de 20, 20 mi Ramazan? 20 geldi abi. Bir dakika abi. Beyler. Bıraktım. Abi herkesin kesesine bereket. 100. Alırım. Var mı yüzü?
Rakam sordum. 100 gibi bir rakam sordum. Var mı 100 lira? Beyler 100. Şöyle ben kuş sahibine bakmayacağım. 100 gibi bir rakam varsa şöyle iki tane de fındık attık abi. Var mı 100'ü? Bunlar kaç para abi? Berat bir tane şu çaprazdan alabiliyor mu abi? Abi takım takım 100 lira var. Abi yine söylüyorum. Şöyle ben kuşlara devam edeyim. Şöyle iki tane de kelebek, bir tane Arap, bir tane beyaz. Bunlar ne kadar Emre abi? He? Abi bunlar da Arap kelebek ve beyaz da 50 gibi bir rakam soruyor. Arkadaşlar şuraya şöyle teke takıma topluya fiyat var. Teke takıma topluya fiyat. Var mı fiyat? Abi çekinmeyin. Burası mezat. Bir takım kelebek var.
08 Şubat Çarşamba günü Yıldırım SİNANDE'DE Güvercin Sevenler Derneği'nde yapılmış olan Ömer abinin ve Gökhan abinin yapmış olduğu mezat bugün AFAD'a verilecektir para.
Fiyat var mı? Fiyat. Son kez soracağım. Fiyat var mı buraya? Peki. Siz düşünün. Abi ne gelir buraya? Beyler şuraya fiyat ne gelir?
AFAD'a bağışlanacaktır. Depremzede arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimizin adına AFAD bölgesine bağışlanacaktır para.
Abi şuraya fiyat ne gelir? Arkadaşlar şöyle var mı yüzü?
Depremde yaralanan, ölen insanlar için
Beyler 100 lira var mı? 100.
yapılan bu dernekte
Şerif abiden yüzü geldi. Yüzü geldi abi. Abi arkadaşlar zaten paramız da çok 120 lira değil. Mahmut 10. Eyvallah Mahmut. Mahmut'tan 10 geldi. 130 lira değil. Var mı abi destek?
depremde evleri zarar gören, ölen bütün ailelere buradan başsağlığı diliyoruz.
Şerif abinin kuşlara. Beyler abi 130 değil.
Kalanlara da yardımımızı yapıyoruz.
20 geldi Erkan abiden.
Allah yardımlarımızı kabul etsin.
150 liradayım abi. Şerif abiye yok mu destek abi? 150 liradayım.
Ne düşünüyorsun abi bu konu hakkında?
150.
Derneğimiz AFAD'a yarar yapıyor.
Abi
Bağış yapıyor.
biliyorum kaç aldıklarını biliyorum.
Keşke hep yapsak abi.
Orhan kaç yaptı abi? 10 geldi 160. 160 liradayım abi. Enver abinin kuşlara var mı destek?
Aynen öyle abi. Her zaman yapalım.
10 geldi abimizden.
Bana da yardım yapalım biraz.
170 lira diyor.
<laughs>
Şerif abiye var mı destek? 170 değil. Var mı Şerif abiye destek?
Kendilerini parçalıyor abi insanlar ya. Kendilerini parçalıyor insanlar.
Canlı işte.
Allah yardımlarımızı kabul etsin.
Başkandan 10 geldi.
Allah sizin yardımlarınızı da kabul etsin.
Abi 180 değil. 180 değil. Şu an 180 değil abi. Abi seni Evet arkadaşlar.
Ay maşallah.
Sizden ricam biraz sessizlik. Bakın. Şöyle bir takım kara kafa. Orhan fiyat ne abi? Abi fiyatı ne?
Kaç oldu? Yazı var mı?
Abi onu da abi Allah herkesten razı olsun. Ben şimdi bir baktım böyle 5000, 5000, 5000 küsur gibi bir rakam var. Hepinizden çok çok teşekkür ederim. Allah herkesten razı olsun. Allah kimsenin böyle acılar göstermesin.
İyi, bugün uçuruyordun kuşları.
Katılımımız şu an çok iyi. Fiyat arkadaşlar, Orhan fiyat ne abi? Abi istenilen fiyat 250 lira. Şu takıma fiyat var mı? Şu takıma fiyat. Şunu da söyleyeyim yine. Peki siz düşünün. Ver Orhan. Şöyle bir takım kara kafa. Bakın şöyle şu kuş da sağlam bir damızlıktan çıkmamış. Tüyü falan çok güzel. Hafif bir eser atlatmış ama bir sıkıntı yok. Uçumunda falan da bir sıkıntı yok. Orhan bu ne kadar abi? Abi oyun var mı bunun içinde? Kapalı kutu. Peki bir takım kara kafa, yine bir tane Mardin. Fiyat ne gelir abi? Arka yüzü geldi. Yüzü geldi. Abi 100 liraya kalıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Farklı fiyatınız varsa duyarım. Abi 150 direkt geldi abimizden. Abi üçüne mi? Kara kafalara. Peki. Abi 150 lirası abimizden geldi. Arkadaşlar var mı destek yahut Orhan'ın kuşları? Orhan da sağ olsun. Akşamdan beri herkese desteğini yapıyor. 20 lira. 20 her zamanki gibi Mümin abiden geldi. 200 lira dedim. Beyler 200 lira dedim. 200 lira dedim. Abi 10 Hasan Başkan yapmış. 210 lira dedim. 210 lira dedim. Var mı destek Orhan'ın kuşlara? He? Üçü bir gidiyor abi. Abi hiçbir yere gitmez.
300 zaten geldi. Kaç geldi? 150 Ahmet. 160'ı geldi. 175 oldu abi. Hasan abi o parayı da o.
Tamam yazdım.
230 lira de. 230 lira de. 20 geldi eyvallah abi, kesene bereket. 250 lira de. 250 lira de.
10 benden al, 10 Hasan.
Orhan'dan 10, Hasan abiden 10, 270 lira diyeyim abi. 270 lira diyeyim. Bunların parası da afet yönetime gidecek. Şu an 270'teyim. 10 geldi abimizden 280 lira diyeyim. Var mısın abi? Abi gönülsüz olmaz. 280'de. Gönülsüz olmaz bu iş. 280 lira. 10 geldi Ali abiden. 10 Murat. Teşekkür ederim. Allah herkese kendisine bereket versin abi.
Ne yapıyorsun?
Kelebekçi Kenan diye tanırlar.
Beyler komple fiyat ne gelir?
Kelebekçi Kenan'ın
Abi Isparta'sı var, şeşi var, Mardin'i var, kara kafası var.
55 lira buraya mı Kenan?
50 lira vurduk bunlara. Vurma abi be. Allah Allah.
Beyler şöyle abi 4 çekilişimiz var.
Ay maşallah.
Kart 20 lira. Almak isteyen alabilir abi. Çok da iyi kuşlar var aralarında. Onu söyleyeyim. Abi.
Sonra benim işi var. Buyurun bak. 55 lira.
Ansızın her yerde bıçaklayabilirim seni.
Yani görmek istemiyorum.
<laughs>
Dedim abi. Geçen ben bunu akşam gittik yerde de sattım diye.
Bir de övüyorsun abi he kendini. Ayıp ya. Benden mi aldın?
Ya geldim geldim babamla.
Bir takım Isparta. He doğru.
Babamla diyorum ilerledim.
Kaç paraya almıştın? İyi.
Cümleten hayırlı akşamlar.